Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Geçen bir çekim yapmıştık. Ahırımızı büyütüyoruz diye izlemeyenler için söylüyorum. Şimdi eski ahırın duvarlarını yıktık. Ek yaptığımız yerler vardı. Oralara dolgu olarak kullanıyoruz malzemeyi. Sonra komple bir beton atıp yemlik yolları, gübre yolları yapılıp en son çatı işini yapacağız. Arkadaşımızı çağırdık. Traktörle, sıyırgayla duvarları yıkıp dolgu olacak yerlere dolguyu yapıyoruz. Bu duvar da en son yıkılacak. Şöyle. Bahsettiğim yer burası arkadaşlar geçenki videoda. Buradan çatıyı alacağız. Şu şekilde buradaki direğin üzerine. Bizim ahırımızın en alçak yeri iki buçuk metre civarında olacak. iki otuz iki buçuk metre arasında bir yükseklik olacak. Burası da beş buçuk altı metreyi bulacak. Ahır ferah olacak. Koku olmayacak. Hayvanlar rahat bir şekilde nefes alıp verecekler. Şu sarı direklerden dikeceğiz her iki buçuk metreye sağlam olsun diye. Zemini bir boşaltacağız. Sonra birkaç sıra duvar örüp birkaç sıra duvar örüp ondan sonra teraziyi alıp betonumuzu atacağız. Daha sonra yemlik yolları, hayvan yatak yerleri, gübre yolları hepsi ayarlanacak. Duvarları tamamlayıp en son çatımızı yapıp hayvanlarını, hayvanlarımızı alıp ahıra yerleştireceğiz. Dediğim gibi izlemeyenler için tekrar söylüyorum. Ee, ahırımızın boyutu ona on beş oluyor. Ee, dört sıra hayvan bağlıyoruz. Eğer hayvanları bir metreye bağlarsak on tane alıyor bir sıra. dört sıra kırk hayvan yapar. Ama biz rahat yatsınlar, geniş olsun diye bir yirmi beşe bağlayacağız hayvanları. bir yirmi beşe bağladığımız zaman da bir sıraya sekiz tane hayvan sığacak. Toplamda dört sıra otuz iki hayvanımız olacak ahırda. Nasip olursa. Evet. Bugünlük yine bu kadar arkadaşlar. Ee, diğer aşamalarda yine videomuzu çekip sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğenelim, yorum yapalım. Sormak istediğiniz bir şey varsa. Bu arada işçiliğini kendimiz yapıyoruz. Birçok şeyine para vermedik. Yani işçilik Türkiye şartlarında şöyle söyleyeyim. Önceden malzemeyi on bin liraya alıyorsan yarı fiyatı işçilik veriyordun. beş bin lira işçilik veriyordun. Ama artık günümüzde malzemeyi on bin liraya alıyorsun. Bazen işçilik on, on iki, bazen on beş bin lira bile işçilik verebiliyorsun. İşçilik çok arttı. O yüzden amcam da ben de işte amcam, amcam da ben de işten anladığımız için yani kendimize yapıyoruz sonuçta. Hem istediğimiz gibi acele etmeden güzel, daha sonra keşke şöyle yapsaydık, böyle yapsaydık dememek için acele etmeden, bugün sekizinci günümüz zaten. Rahat rahat öyle sıkı bir çalışma yapmadık. Eski ahırın çatısını söktük, işte duvarları yıktık, bunları şey yapıyoruz, kalıp yaptık. Daha önce çektiğim videoda vardı. Betonumuzu attık. Rahat rahat çalıştık. sekiz gün oldu. Yani bizim tahminimize göre bir bu kadar daha yaptık mı hayvan bağlanacak şekle gelecek. Ee, kanalımıza abone olalım, beğenelim. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum yapın. Anında cevabınızı verelim. İsteyene numaramı da veririm. Arar, öyle konuşuruz. Gördüğünüz gibi burası da samanlığımız zaten bizim. Şurası. Aynı şekilde bu çatı bu şekilde buraya gidiyor. Şimdi buradan aşağıya gidecek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Tekrar dediğim gibi ee, yaptığımız aşamaları paylaşacağım sizinle. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Beğeniyoruz. Yorum yapalım. Sormak istediğiniz şeyleri cevaplayalım. Herkese teşekkürler izlediğiniz için. Herkese iyi günler.